Üç Küçük Domuzcuk. Bir zamanlar yemyeşil ağaçların dallarının birbirine kenetlendiği, kuşların neşeyle şarkılar söylediği bir ormanda üç küçük domuzcuk anneleriyle birlikte yaşardı. Bu orman sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda büyülü havasıyla da ünlüydü. Ormanın derinliklerine doğru yürüdükçe gölgeler uzar, yaprakların arasından ışık süzülerek küçük bir masal dünyası yaratırdı. İşte bu huzur dolu yerde birbirinden farklı kişiliklere sahip üç kardeş büyüyordu. Küçük domuzcuk en küçükleri ve ailenin neşe kaynağıydı. Minik, yuvarlak burnu ve sürekli kıpırdayan kulaklarıyla etrafa enerji saçardı. Derin kahkahası ormanın en karanlık köşelerini bile aydınlatabilecek bir güce sahipti. Çiçek toplar, dere kenarında şarkılar söyler, kardeşlerini eğlendirmek için durmadan oyunlar oynardı. Ama küçük domuzcuğun sorumluluk duygusu ancak bir Ağustos böceği kadardı. Hayat ona göre eğlenmek içindi. O yüzden plan yapmak ya da geleceği düşünmek onun doğasında yoktu. Ortanca domuzcuğun ince ama sağlam kıllarla kaplı kahverengi tüyleri, güneş ışığında parlayan küçük ama kuvvetli gözleri vardı. Ortanca domuzcuğun her adımı kendinden emin, her sözü kararlıydı.
Hayat cesurlar için bir ödüldür.
Derdi sık sık. Ancak bu cesaret bazen başına dert açacak kadar fazlaydı. En büyük zevki keşfedilmemiş patikalarda koşmak ve karşısına çıkan zorlukları yenmekti. Cesurluk onun gücüydü. Fakat bu güç bazen dikkatli olmayı unutturuyordu. Büyük domuzcuk tamamen farklı bir yapıya sahipti. Gözleri bilgelikle parlayan bu domuzcuk parlak pembe kürküyle dikkat çekerdi. Gözlük takmasa da derin düşünceleri onun bir filozof gibi görünmesini sağlardı. Ormanda bulduğu dalları, taşları ve yaprakları kullanarak küçük icatlar yapmayı severdi. Büyük domuzcuk için her sorun bir bulmacaydı ve o bu bulmacaları çözmekte ustaydı. Ancak bazen kafasındaki düşünceler o kadar yoğundu ki harekete geçmekte gecikebiliyordu. Onun hayattaki en büyük gücü planlama yeteneğiydi. Fakat bu yetenek bazen onu ağırlaştırıyordu. Bir gün anneleri üç domuzcuğu karşısına aldı. Yorgun ama sevgi dolu gözleriyle onlara baktı. "Sevgili çocuklarım," dedi. "Hayat sizin için burada hep güvende geçti. Ama artık kendi yolculuğunuzu yapmanın, kendi yuvalarınızı kurmanın zamanı geldi." Annenin sesi her bir domuzcukta farklı duygular uyandırdı.
Ortancı domuzcuğun yüreği macera heyecanıyla çarptı. Büyük domuzcuk hemen yapılacak işler ve planlar listesi hazırlamaya başladı. Küçük domuzcuk ise annesinin sözlerinin ciddiyetini kavrayamıyor, bir şarkı mırıldanarak dere kenarında oynamayı hayal ediyordu. Anne domuzcuk konuşmasına devam etti. Unutmayın, hayat her zaman kolay değildir. Güçlü bir temel sizi fırtınalardan korur. Akıl, cesaret ve sevgiyle bir araya gelirseniz her zorluğu aşarsınız. Üç küçük domuzcuk annelerine sıkıca sarıldılar. Birlikte geçirdikleri bu son günün değerini biliyorlardı. Sabah olduğunda her biri farklı hayalleri ve hedefleriyle yola çıktılar. Küçük domuzcuk açık çayırlığın serin yeşili içinde heyecanla zıpladı. Gözleri etrafı saran altın sarısı saman yığınlarına takıldı.
Hemen bir ev yapıp maceralara atılsam.
Diye düşündü coşkuyla. Düşüncesiyle aynı hızla hareket ederek samanları bir araya getirdi. Güneş batarken küçük, samanla örülmüş bir kulübe ortaya çıktı. Rüzgarın her nefesiyle sallanan sanki küçük oyuncaktan bir evdi. Bu ev küçük domuzcuğun macera tutkusu kadar sağlam değildi. Ortancı domuzcuk ise ormanın derinliklerinde, ağaçların gölgesinde düşünceli adımlarla ilerliyordu. Etrafındaki her detayı inceliyordu. Ahşap en güvenilir dosttur, diye mırıldandı. Elindeki baltayla dalları budayarak keresteleri özenle yerleştirdi. Güneşin doğuşuyla birlikte çalışmaya başlamış, gün batımında ise sağlam bir ahşap kulübe inşa etmişti. Her çiviyi dikkatle çakmış, her çatıyı özenle örmüştü. Ortancı domuzcuğun evi sadece bir barınak değil, aynı zamanda düşüncelerinin bir yansımasıydı. Büyük domuzcuk ise derenin şırıltılı sesiyle uyanmıştı. Bütün gün taş toplamıştı. Akşam üzeri yorgun ama mutlu bir şekilde derenin kıyısına çöktü. Bir evim olsa keşke, diye mırıldandı. Etrafına bakındı. Dereden topladığı taşları çamurla birleştirerek küçük ama sağlam bir kulübe inşa etmeye başladı. Her taş onun emeğinin bir parçasıydı. Gecenin karanlığında küçük evi ortaya çıkmıştı. Tıpkı olması gerektiği gibi sağlam, güvenilir ve özenle yapılmış. Bir gün bir kurdun açlıktan midesi gurulduyordu. O kadar açtı ki gözleri keskin bir şekilde parlıyor, karnı gürültüyle ötüyordu.
Şu domuzcukları yakalayıp bir güzel karnımı doyurmalıyım.
diye düşündü. Hedefinde ise ormanın derinliklerinde yaşayan üç küçük domuz kardeş vardı. İlk olarak küçük domuzcuğun saman evine doğru yürüdü. Ev ince duvarları yüzünden zayıf bir yapıya sahipti. Rüzgarın etkisiyle sürekli sallanıyordu. Kurt buranın kolay olacağını düşündü. Dişlerini göstererek gülümsedi ve kapının önünde derin bir nefes alarak bağırmaya başladı.
Beni içeri almazsan bu evi bir üfleyip bir püfleyip yok ederim,
dedi. Küçük domuzcuk içeriye kapanmış, gözleri telaşla odanın her köşesinde geziniyordu. Korkusu yavaşça vücuduna yayılırken aklından ne yapacağını düşünüyordu. Ancak bu korkusuna yenik düşmedi.
Asla!
Diye bağırarak kapıyı açmadı. Fakat kurt daha ne olduğunu anlamadan derin bir nefes aldı ve güçlü bir üfleyişle saman evi yerle bir etti. Küçük domuzcuk panik içinde evin harabeleri arasından geçerek hemen kardeşi ortanca domuzcuğun evine doğru koşmaya başladı. Kurt saman evin yıkılışına bakarak derin bir kahkaha attı.
Bu iş çok kolay olacak,
diye mırıldandı. Küçük domuzcuk tüm gücünü kullanarak koşmaya devam etti. Arkasında dev kurt onu takip ediyordu. Ortanca domuzcuk evinde sessizce çalışırken kardeşinin telaşla kapısını çaldığını duydu. "Kardeşim kurt," dedi küçük domuzcuk nefes nefese.
"Hızlıca kapıyı kapat, yoksa kurt seni de beni de yiyecek,"
dedi. Ortanca domuzcuk hemen içeri çekildi ve kapıyı sıkıca kapattı. İçeri giren küçük domuzcuğun soluk soluğa kaldığını fark etti. İki kardeş odunlardan yapılmış evin içinde birbirlerine sarılarak korku içinde beklediler. Ancak o sırada dışarıda kurtun güçlü ayak sesleri duyuluyordu. Kurt bir anda kapının önünde belirdi ve gözlerini kırpıştırarak derin bir nefes aldı.
"Beni içeri almazsınız. Bu evi üfleyip püfleyip yok ederim,"
diye kükredi. Ortancı domuzcuk göğsünü öne çıkartarak kendine güvenmeye çalıştı. Fakat kurtun evin önünde dönüp durduğunu gördükçe gerginliği arttı ve sonra kurt güçlü bir nefesle tüm vücudunu gererek evin duvarlarını sarsmaya başladı. Odunlar gıcırdıyor, zemin titriyordu. Kurtun her üflemesiyle ev biraz daha şiddetle sallandı. Kısa bir süre sonra küçük domuzcuk ve ortancı domuzcuk evin sallantısına dayanamayarak birbirlerinin elini sımsıkı tutarak dışarı fırladılar. Kurt yıkılan evin kalıntıları arasında gülerek onlara bakarken ikisi de hızla büyük domuzcuğun taş evine doğru koşmaya başladılar.
Kurtun açlıktan gözleri parlıyordu. Günlerdir hiçbir şey yememişti ve ormanın derinliklerinde yalnızca üç küçük domuzcuk vardı.
Bu sefer onları yakalayacağım.
Diye düşündü. Yavaşça taş evin önüne yaklaştı. Evin içinde küçük domuzcuk, ortanca domuzcuk ve büyük domuzcuk ormanın derinliklerinde yankılanan kurtun sesini duydular. İçeriye gelen rüzgarın soğukluğu kalplerindeki korkuyu iyice arttırmıştı. Büyük domuzcuk soğukkanlı bir şekilde kardeşlerine dönüp bakarak "Burada güvendesiniz," dedi. Sesindeki kararlılık küçük domuzcuk ve ortancı domuzcuğa güven verdi. Ancak dışarıda kurdun öfkesi dinmek bilmiyordu. Birkaç derin nefes aldıktan sonra kapıya yaklaşıp
Açın kapıyı küçük domuzcuklar.
Diye bağırarak dişlerini sıkarak tehdit etti.
Beni içeri almazsanız bu evi bir üfleyip bir püfleyip yok ederim.
Diye kükredi. Kurt üfledi, püfledi ama evi yıkamadı. Öfkeden ve açlıktan dönen gözleriyle hemen yeni bir plan yapmaya koyuldu.
İçeri girip hepinizi mideme indireceğim.
Diye bağırdı. Domuzcuklar sakin bir şekilde plan yapmaya başladılar. Ortanca domuzcuk
Ona asla şans vermemeliyiz.
Dedi. Büyük domuzcuk ise daha çok içgüdülerine güvenir, hızlı hareket ederdi.
Bacadan girmeye çalışacak. O zaman ne yaparız?
Diye düşündü. Büyük domuzcuk planını anlattı.
Bacadan inmeye kalkarsa hazırlıklı olacağız. Ateşi ve sıcak suyu kullanabiliriz.
Büyük domuzcuk ve ortanca domuzcuk kafa kafaya vererek kurtu nasıl alt edeceklerini düşünmeye başladılar. Gün batarken dışarıdaki sesler gittikçe daha da yükseldi. Kurt kapıyı hiddetle yumrukladı. Ama büyük domuzcuk soğukkanlı bir şekilde hazırlıklara başladı. Hızla ateşi yaktı, su kaynadı. Kardeşleri de hazırlıklara yardım etti. Her şey hazırdı. Büyük domuzcuğun gözlerinde bir kıvılcım parlayarak "Gelmeye cesaret ederse buna pişman olacak," dedi. Küçük domuzcuk olacaklar için sabırsızlanıyordu. Ve tam o anda kurt korkutucu bir şekilde bacadan inmeye başladı. Diğer iki kardeşiyle birlikte büyük domuzcuk hazırladığı kaynar suyu bacanın altına doğru çekti. Kurt korkusuzca bacadan inmeye devam ediyordu. Kurdun inmesiyle kaynar suya düşmesi bir oldu. Sıcak su ve alevler vücudunu yakıyordu. Çığlıklar atarak, korkudan titreyerek kendini evden dışarı attı.
Kurt ormanın derinliklerine kaçtıktan sonra üç kardeş taş evin güvenliğine sığındılar. Küçük domuzcuk
Hızlı ve kolay olan her zaman iyi değildir.
dedi.
Saman evim kolayca yıkıldı ama şimdi birlikte olmanın gücünü anlıyorum.
Ortancı domuzcuk
Evet, plan yapmak iyidir ama bazen hızlı hareket etmek de gerekir.
diye ekledi.
Eğer taş evde beklemeseydik belki kurt hala bizim peşimizde olurdu.
Büyük domuzcuk gülümseyerek
Birlikte çalıştığımızda her sorunun üstesinden gelebiliriz.
dedi.
Güçlü yönlerimiz bir araya geldiğinde her şey daha güzel olur.
Bu dersle üç kardeş birlikte yaşamaya karar verdi. Ortancı domuzcuk tarlada çalışacak, büyük domuzcuk işleri organize edecek ve küçük domuzcuk ise ev işleriyle ilgilenecekti. Her biri kendi işini yaparken birlikte daha güçlüydüler. Günler geçtikçe tarlaları bol ürün verdi. İşler düzenli yapıldı ve her gün kahkahalarla geçti. Üç kardeş de birlikteliğin gücüyle daha mutlu ve başarılı bir yaşam sürdüler. Başarı, cesaretin, aklın, sevginin ve dayanışmanın bir araya gelmesinden doğar. Hızlı çözümler kısa vadede cazip olabilir. Fakat gerçek başarının anahtarı emeği ve işbirliğini birleştirmekte yatar. Bu nedenle aceleci olmadan, sabırla ve birlikte çalışarak doğru adımları atmak önemlidir.